Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle ve lezzetiyle harika bir yiyeceğimiz olan hamsili pilav tarifiyle geldim. İlk önce pirincimizi ve kuş üzümümüzü sıcak suyla ıslatıyoruz. Burada iki su bardağı pirincim var ve iki yemek kaşığı da kuş üzümüm var. Kaynamış suda yaklaşık yarım saat bekletiyoruz. Daha sonra pilav yapımımıza geçiyoruz. Pilav tencereme sıvı yağımı ve bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Üzerine de bir tane yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımı ekledim ve güzelce kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bol suda yıkadığım ve süzdürdüğüm pirinçlerimi ekliyorum. Baharatlarımızı ekleyeceğiz. İlk önce yeteri miktarda tuzumuzu ekleyelim. Baharat olarak da karabiber, yeni bahar ve bir tane de küp şeker atıyoruz. Yeni baharı bir çay kaşığı dolusu attım. Karabiberi de biraz eksik attım. Yeni bahar bu pilava çok güzel lezzet, aroma veriyor. Kesinlikle atın bu pilavda, deneyin. Ve yarım çay, tatlı kaşığı kadar da limon suyumuzu ekleyip pirinçlerimizi güzelce kavuruyoruz. Yıkadığım kuş üzümlerimi de ekliyorum. Ben pilavda bire bir buçuk ölçüde su kullanıyorum. Suyumu da kaynattım, hazır hale getirdim. Pilavımızı güzelce iyice suyunu çekesiye kadar pişirip demlendiriyoruz. Bu arada biz de hamsilerimizi hazırlayalım. Pişireceğim tepsime bol tereyağıyla yağlıyoruz. Hem hamsilerimiz bu şekilde güzelce kızarmış olacak, hem de ters çevirdiğimizde kolaylıkla çıkmış olacak. O yüzden bolca tereyağımızı sürüyoruz. Bu pilavımda ben bir kilo hamsi kullandım. Güzelce yıkadım, kılçıklarını ayıkladım.
Bu tepsimizi en küçük olan cam tepsilerden bir kilo hamsiye bu tepsi tam ideal oluyor. Yaklaşık beş altı kişiye yetecek şekilde pilav çıkıyor. Şimdi hamsilerimize tuzla, tuzumuzu ekiyoruz. Pilavımızda da tuz var. Hamsimize de ona göre atalım. Bir miktar da mısır unumuzu atıyoruz. Tuzumuzu karıştırıyoruz. Ve şimdi tepsimize sıralayabiliriz balıklarımızı. Balıklarımızın parlak kısmını mısır ununa batırıp tepsimize bu şekilde sıralıyoruz. Üst üste gelecek şekilde sıralayalım. Piştiğinde balıklarımız küçüldüğü için araları açılıyor. Bu şekilde sık sık balıklarımızı sıralayalım. Ben tepsimi doldurdum. Kenarlarını da bu şekilde yandan ta- taşacak şekilde balıklarımızı aynı unlayarak sıralıyoruz. Şimdi pilavımıza geçelim. Pilavımız çok güzel demlendi. Üzerine ince ince doğramış olduğum dereotu ve maydanozdan ekliyorum. Pişerken çok güzel aroma veriyor bu yeşil taze otlar. Şimdi pilavımızı tepsimize boşaltabiliriz.
Çok bastırmadan pilavlarımızı düzeltiyoruz. Ve şimdi yandan hamsilerimizi pilavımızın üstüne kapatabiliriz. Şimdi aynı şekilde kalan balıklarımızla pilavımızın üstünü de kapatıyoruz. Yine parlak kısmını mısır ununa batırıp bu sefer parlak kısmını üst tarafa gelecek şekilde sıralıyoruz. Bütün hamsilerle pilavımı kapattım. Şimdi üzerine küçük küçük parçalar halinde tereyağımızı koyuyoruz. Önceden ısıtılmış olan yüz seksen yüz doksan derecelik fırınımızda hamsilerimiz nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, pilavımız çok güzel pişti, balıklarımız kızardı. Şimdi ters çeviriyoruz. Gayet güzel çıktı. Şimdi yeşilliklerle süsleyip servis edebiliriz. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.